Ve Kaner Şirketler Grubu'nun sunduğu Bakış Açısı devam ediyor.
Evet efendim, birlikteliğimiz devam ediyor. Stüdyomuzda konuğumuz var tabii ki. E, P R Island Genel Müdürü e, Sayın Faika Yalvaç. Faikacım diye devam edeceğim yayında, olur mu Faika? E, olur mu?
Cemcim olur olmaz mı?
Tamam. Hasan abicim diyorum bazen de o yüzden böyle. Evet, evet Faika Hanım, hoş geldiniz. Birinci Uluslararası Kuzey Kıbrıs Bisiklet Turu düzenleniyor. Bununla ilgili bir basın toplantısı oldu, bilgilendirme yapıldı, herkes heyecanlandı.
Evet.
Biz de bisikletle ilgili Hasan abiyle aylardır, değil mi Hasan abi? Hatta Hasan abiyle projemiz şeydi, gidelim bu ekiplerle birlikte bisiklet sürelim. Hem çekim yapalım falan filan, öyleydi.
Hmm.
Sonra e, Hasan abi dedi ki sen git dedi. Ben hani daha gencim ya. O genç, ben daha genç. Ee, dedi sen git dedi. Benim tembelliğime geldi, gitmedim. Dolayısıyla bisikletle konu.
Ama o gün ben gidemeyecek durumdaydım galiba. Sana ayarladım ve gitmedin galiba.
Öyle bir şey olduydu. Neyse. Ee, nihayetinde böyle bir duruma geldik. Ama arzumuz, isteğimiz bisikletle ilgili bir program yapmaktı. Bugüne kısmetmiş.
Muhteşem.
Ha, bu da bir vesile oldu tabii. Gayet güzel oldu. Ee, şimdi birinci Uluslararası Kuzey Kıbrıs Bisiklet Turu ile ilgili e, bize bilgilendirme yapmanızı rica edeceğiz. E, bununla ilgili görüntülerimiz de var herhalde. Birazdan onlar da ekrana gelecek. Onları da konuşuruz ama geneli itibariyle e, nereden çıktı? Bu işin uluslararasılığı e, nerede? Yani uluslararası olması nerede? Falan filan, bunları konuşalım lütfen. Buyurun.
Hay hay. Öncelikle Hasan Bey ve Cemcim.
<laughs> Evet, İzleyiciler kıskanacak beni.
Ee, önce sizlere sonra izleyicilerinize e, güzel bir gün diliyorum.
Evet.
Günaydın diyorum herkese. Ee, bugün burada Kuzey Kıbrıs Bisiklet Federasyonu'nun beni yetkilendirmesi dolayısıyla Bisiklet birinci Uluslararası Kuzey Kıbrıs Bisiklet Turu'nu anlatmak üzere burada bulunuyorum.
Burada bulunuyorsunuz.
Bu fırsatı vermiş olduğunuz için, e, projemizi e, izleyicilerinize aktarma şansı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, çok güzel. Biz teşekkür ederiz.
Hem şahsım hem de Kuzey Kıbrıs Bisiklet Federasyonu adına
Davetimize icabet ettiniz. Biz teşekkür ederiz.
büyük memnuniyetle ve onur duyarak.
Buyurun.
E, Kuzey Kıbrıs Bisiklet Federasyonu'nun projesidir. Birinci Uluslararası Kuzey Kıbrıs Bisiklet Turu. E, hani onlar projeyi aslında bir noktaya getirdikten sonrasında e, bizler dahil olduk. E, biz işin organizasyonu tarafında biz diyorum çünkü sadece P R Island değil aslında. E, majör grupla e, ortak bir şekilde projenin organizasyonunu hayat, e, gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
E, ama proje dediğim gibi Kuzey Kıbrıs Bisiklet Federasyonu'nun projesidir.
Evet.
E, bu çok büyük bir vizyon ortaya koyuldu aslında bu projeyle birlikte ve biz de çok büyük bir heyecan duyduk. Hani bu ülkenin bir evladı olarak e, bu tür e, organizasyonların ülkemizde yapılabilmesi, e, bu yönde bir vizyon ortaya koyulabilmesi oldukça önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla ben Bisiklet Federasyonu e, yetkililerini de e, böyle önemli bir vizyon ortaya koydukları için e, Huzurlarınızda e, kutluyorum yürekten.
Evet. Nereden çıktı bu iş?
E, valla yani hep bir hayal aslında, hani e, zaten bisiklet sporuna çok e, gönül vermiş insanlardan oluşan bir yönetim kurulu var.
Hı.
Kuzey Kıbrıs Bisiklet Federasyonu'nun e, Ekin Adademir başkanlığında. E, kendisi selamlarını hem sizlere hem e, izleyicilerinize e, iletmemi rica etti. E, Kuzey Kıbrıs Bisiklet Federasyonu'nun yönetim kurulu da Hasan Dörtgazi, Halim Kahveciler, Hüseyin Ekmekçi, Bertan Özberkman, Ceren Köse, Ogün Hamzaoğulları ve Esin Esmen'den oluşuyor. E, hep hani az önce programa girmeden önce e, sizin e, telefon bağlantınız sırasında da e, dinledim.
Hmm.
E, bisiklet turları nasıl dahil olabiliriz diye. Bu aslında hani küçük küçük böyle bir yayılmaya başlayan, büyük gruplar haline gelen, e, bisikletin artık yaşam tarzına dönüştüğü ve aslında hani böyle önemli insanların da e, bisiklet sporunu yaşam tarzına dönüştürdüğü e, bir yolda ilerliyoruz.
Hı hı.
E, herkes keşfediyor aslında hani şey yap, sürdükçe.
Bunun keyfini keşfediyor.
Dolayısıyla aynen öyle. E, proje ortaya çıktı. Hani önemli bir fırsat doğdu. Çünkü şöyle söyleyeyim. E, bizim ülkemiz e, iklim olarak e, son derece e, bisiklet turizmi açısından çok müsait. E, bir fırsat ortaya doğdu. Çünkü olimpiyatlara hazırlanıyor. E, dünyadaki e, önde gelen e, bisiklet e, takımları, sporcuları.
Hı hı.
E, dolayısıyla outdoor'da, hani açık havada e, yarış yapabilmek e, önemli. Antrenman yapabilmek de aynı şekilde. E, ağırlıklı olarak <clears throat> Avrupa'dan buraya gelecek olan takımlar olacak. E, bizim bu tarihler arasında e, böylesi bir yarış olmaması e, bir anda hani bu projeyi aslında bu tarihte, e, bu tarihler arasında yapmayı doğurdu. Bu fırsatı da e, Kuzey Kıbrıs Bisiklet Federasyonu çok iyi bir şekilde yakaladı. Hızlıca çalışmaya başladık. Aslında çok önceden belki de çalışması, çalışılmasına başlan, e, başlanabilecek bir, başlanması gereken bir organizasyon ama işte yirmi dört saatleri kırk sekiz saatlere çıkartarak canla başla projeyi hayata geçiriyoruz.
Harika.
on dokuz yirmi bir Şubat tarihleri arasında gerçekleşecek birinci Uluslararası Kuzey Kıbrıs Bisiklet Turu.
Hı hı.
Türkiye ve e, yurt dışından, yani toplam daha doğrusu altı ülkeden on bir takımın katılımıyla organizasyon gerçekleşecek. E, Bunlar olimpiyatlarda yarışan sporcuların içinde bulunduğu e, takımlar.
Evet.
Takımları henüz açıklamıyoruz.
Kusura bakmayın. <laughs> Bu arada Faika konuşuyor, Hasan abi laptopta, ben telefonda bir şeyler yapıyorum. <laughs> Faika da bir Hasan abiye dönüyor. <laughs> Orada, oradan göz yok.
Kimse bana bakmıyor.
<laughs> Bir bana dönüyor, ben böyle.
Yok şey, bisikletle ilgili müzik arıyordum.
Ha bak Hasan abi görev yapıyormuş, gördün mü?
Buldum ama öyle şey değil.
Tamam.
Neyse.
Evet. Hayır, Faika'yı yalnız bıraktık, kız konuşuyor. Şey böyle bir bana dönüyor.
Ne yapayım, programı ben idare edeceğim diye düşündüm artık.
<laughs> Faika sen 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 anlatmaya devam et.
Devam ediyoruz.
Biz geliyoruz, tamam.
Siz gidin, ben bitiririm programı.
<laughs> Bitirirken geliriz falan.
<laughs>
Aa bak resimler de geldi şimdi ekrana, çok güzel. Ee, bunlar sizin getirdiğiniz resimler mi yoksa?
Evet, ben getirdim.
Ha evet, siz getirdiniz.
Evet.
Bunlar bizim e, profesyonel e, Kıbrıs'taki, evet, e, bizim ülkemizdeki sporcularımız.
Bunlar profesyonel bisikletçiler. Hmm, çok güzel.
E, parkurlarımızdan bir tanesinin geçtiği bir alan. Yani orada keşif yaparken e, yapılan çekimlerden görüntüler.
Hı hı. Bu Facebook sayfanız.
Bu Facebook sayfamız, e, evet, Uluslararası Kuzey Kıbrıs Bisiklet Turu.
Resmi sayfa. Hı.
E, dolayısıyla izleyicilerimizin beğenmesini ve sayfayı takip etmesini rica ediyorum. Tüm gelişmeleri oradan aktarıyor olacağız.
Evet. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar iyi. Neydi Facebook sayfası tam olarak?
Uluslararası Kuzey Kıbrıs Bisiklet Turu.
Bisiklet turu yazıldığında Facebook'a oradan bulabilirler.
Kesinlikle.
Evet. Çok güzel. Sürdükçe keşfet. Slogan o, değil mi? Yoksa
E, bu çok aslında hem, hem bize e, uyuyor, e, hem hani e, Kıbrıs'ta yaşayan insanlara uyuyor, hem de e, bu organizasyon için yurt dışından gelecek olan e, sporculara çok uygun bir slogan olarak düşündük.
genel. Hı hı.
Çünkü o kadar güzel güzelliklerimiz var ki ülkemizde, farkında değiliz.
Farkında değiliz. Evet. Şüphesiz.
E, ve aslında hani bisikletle hani sürdükçe e, bu güzellikleri keşfetmek çok mümkün.
Mümkün.
Dolayısıyla biz çok benimsedik bu sloganımızı. Umarım herkes tarafından sahiplenilir.
Hı hı.
Ee, biz as-, ay, sporcuların, yurt dışından gelecek olan sporcuların da ülkemizi de keşfetmesini istiyoruz.
Evet.
Bu açıdan çok içimize sinmiş durumda.
Geçen şey oldu. Hasan abi evden çıktık bizim köpeği dolaştıralım diye. Ve iki yüz üç yüz metre gittik, bir tepe var dedik, onu geçelim falan. Şimdi yukarıda da birkaç tane ev var. Ben dağın bayağı üstündeyim yani. Ee, benden sonra birkaç ev var. Ondan sonra dağ bildiğin.
Hı hı.
Neyse o tepeye biraz geçtim Çatalköy'de. Faika bir geçtim bir baktım. Aa, evin iki yüz metre ilerisinde orman varmış. Biz farkında değiliz bildiğin.
E tamam işte iki yüz metre öteye gitmemişsin.
Çok inanılmaz.
Yeşil Vadi. Ama evler falan var ya orada. Biz zannediyoruz ki orada yok bir şey yani, öyle zannediyoruz. Saklı, gizli bir şey bulduk orada. Vadi gibi bir şey var böyle. İşte girdik içine falan bilmem ne, köpeği dolaştırdık. İşte keşif konusu yürürken bile o anlamda.
Aynen.
Düşün ya, evinin üç yüz dört yüz metre yani çapını sen dolaşmıyorsun. Ne kadar kötü bir şey kendi adıma söyleyeyim yani. Ben üzüldüm yani öyle olduğuna. Ee, çok doğru. Bisikletle ülkeyi dolaştığınızda, bisikletle çevreye dolaştığınızda çok daha güzel, çok daha farklı yerler keşfedeceksiniz.
Kesinlikle. Ee, bisiklet yarışları, bisiklet turları aslında ülke tanıtımları için çok etkili.
Hmm.
Ee, o yüzden e, yurt dışında da hani e, en iyi bildiğimiz organizasyonlardan e, Tour de France, e, işte İspanya'daki, İngiltere'deki, İtalya'daki, e, Fransa'daki, e, Türkiye'deki e, ve dünyanın birçok yerinde aslında hani hem ülke hem şehir tanıtımını ön plana çıkartan organizasyonlar ülke turizmine çok ciddi katkılar sağlıyor.
Evet.
Ee, biz de ülkemizin güzelliklerini hani turizm açısından da ön plana da çıkartabilmek için hani bu organizasyonun çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Ee, bir kere dünyadan li-, e, önde gelen liderler ve aslında markalar da bisiklet sporuna çok ciddi önem veriyorlar.
Destek veriyor. Hı hı.
Aynen. Biz e, birinci Uluslararası Kuzey Kıbrıs Bisiklet Turu'nu organize ederken e, Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nu e, model olarak e, baz aldık ve hani evet K K T C modelini yarattık diyelim.
Aldınız. Evet.
E, çok ciddi bir know-how desteği e, bize sağlandı e, Türkiye kanadından.
Dolayısıyla hani, e, olmazsa olmazdı. Daha öncesinde hani böyle bir şey çünkü organize etmedik.
Evet.
Dolayısıyla çok önemliydi.
Şimdi etabı verelim mi?
Etapları verelim.
Birinci. Ha.
Şimdi katılımcılar
Birinci etap,
Birinci etabı verelim.
e, nasıl olacak?
katılımcıları birazcık daha sizi heyecanlandırmak istiyoruz o anlamda. Ee, on sekizinde açıklıyor olacağız.
Ha. Açık on sekizinde.
Takımların ve sponsorlarımızın katılımıyla basın toplantısı düzenleyeceğiz.
Şimdi evet, burada ne var?
Hayır, yani halktan mı katılımcılar olacak yoksa yani sizin muhtemelen uluslararası tanınmış katılımcılarınız olacak demek istiyorsunuz.
Şimdi bu, şimdi evet şöyle üç etaplık profesyonel yarışımız olacak. on dokuzunda, yirmisinde ve yirmi bir Şubat'ta. Ama yirmi bir Şubat'ta biz bir bisiklet festivaline dönüştüreceğiz. Çünkü herkesin paylaşması gereken bir şey olduğunu düşünüyoruz.
Hmm. Yani o on sekizinde başta
on dokuz, on sekiz şöyle on yedi Şubat'ta takımlar ülkemize gelecekler.
tamam.
E, o günden itibaren yirmi ikisine kadar bizim misafirimizler ülkemizde. E, on sekizinde takımların e, ve sponsorlarımızın katılımıyla basın toplantımızı yapacağız. O gün teknik toplantılar yapılacak. E, on dokuzunda birinci etabımız başlıyor. Birinci etap yüz elli dört kilometrelik bir etap, bir parkur.
Hı hı.
E, Lefkoşa'dan başlıyor, Girne Kapısı'ndan Güzelyurt'a, oradan e, Sadrazamköy'e, Sadrazamköy'den e, Kormacit, e, şeyin, köyün içinden de geçir, geçiriyoruz etabı.
Hı.
Muhteşem e, güzellikler yakalanacak. Hem havadan hem karadan e, fotoğraf çekimleri ve video çekimleri yapılacak. E, bunları da daha sonrasında ileriki organizasyonumuzda kullanıyor olacağız.
Evet, şimdi ekrana verdi arkadaşlar etabı.
Evet, Güzelyurt'a doğru ilerliyor.
Hı hı.
Bu görmüş olduğunuz mayolar, e, bizim dört tane mayomuz var e, etabın içerisinde, e, turun içerisinde. E, dört lider mayosu. Onların detaylarını birazdan aktarırım. İşte Kormacit'e geliyor Çamlıbel'den.
Hı hı.
Sadrazamköy, Kormacit. E, köyün içinden de geçiyor.
Dolaşıyor.
Aynen. E, tekrar Çamlıbel'den tekrar e, bir loop daha yaptırıyoruz etapta. Onun ardından e, tekrar Akdeniz, Çamlıbel ve Yılmazköy'den ana yola bağlanıp tekrardan e, Lefkoşa'da son buluyor.
Şimdi ikincisi geliyor. İkinci etap.
İkinci etapımız yüz altmış sekiz kilometrelik bir etap.
O.
Lefkoşa'dan gene Girne Kapısı'ndan başlıyor. E, dört yol Gazi Mağusa, Gazi Mağusa'dan yukarıya İskele'ye, İskele'den Geçitkale'ye
Hı hı. Sonra geri dönüyor galiba.
devam ediyoruz. E, Geçitkale'den daha e, esas hani zorlu zorlu parkurlar var.
Ha.
<laughs>
Evet, Geçitkale'ye şimdi geldik.
Geçitkale'den e, Tatlısu'dan Esentepe, Esentepe Alevkayası arası dağ yolundan geçiyor.
Evet, oradan dağa geçiyor. Oo.
Muhteşem güzellikler var. Biz de parkuru gezerken inanılmaz derecede heyecanlandık.
Aman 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 aman. Bak bak dağın üstünde.
Bizler de keşfettik aslında e, bu e, parkurlar belirlenirken.
Ha.
Dolayısıyla çok önemli. E, Esentepe Alevkayası arası dağ yolundan geçerken Beşparmağın tam dibinden geçiyoruz. Yani orada havadan karadan yapılacak olan çekimlerle muhteşem görüntüler elde edeceğiz.
Aa, nefis. Sıkı
E, daha sonra oradan e, Değirmenlik'ten şeye bağlanacak. E, Haspolat ve oradan Hamitköy, Lefkoşa.
Evet. Şimdi çok vaktimiz kalmadı. dört dakikamız falan var sanırım. dört beş dakikamız var. Hızlı e, bir şekilde devam edecek olursak hani eksik bir şey kalmasın diye söylüyorum. Ee, özellikle söylemek istediğiniz, bahsetmek istediklerinize geçelim. Ee, uluslararası e, bisiklet sürücüleri olacak mı?
Evet.
Evet, o sürpriz olan o.
Bunları açıklamıyor işte.
Elit, uluslararası elit erkek e, kategorisinde yarışacak olan toplam on bir takım olacak.
Bu Armstrong falan filan herhalde o, o değil mi? Gelecek mi yoksa o?
E,
Yoksa açıklamayalım. Lance Armstrong'dan bahsediyorum.
şöyle söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Evet.
Onun çok sevdiğim bir lafı vardır.
Evet.
E, acı geçicidir. Onun Türkçesini söyleyeyim bir taraftan. E, ama eğer pes edersen bunun hani acısı hiçbir zaman için e, geçmez. Dolayısıyla hani pes etmeden devam etme yönünde çok güzel bir mesajı vardır.
Evet.
Çok çok sevdiğim. E,
Ya gelmeyecek galiba o. Yoksa hiçbir şey söylemiyorsun.
takımlar
Tamam.
Kimden söz ediyorsun o zaman?
Ünlü bir e, bisiklet sü- sürücüsünden bahsediyoruz.
hayatta
E, çok ünlü Lance Armstrong'dan bahsediyoruz.
Hmm.
Evet.
Hayır, söylediğini her zamanki gibi anlamadım da.
<laughs> O anladı. <laughs> Tamam. Her neyse devam edelim.
e, on bir takım dediğim gibi gelecek, yurt dışından e, toplam altı ülkeden katılımcılar olacak. Bu e, takımlar uluslararası e, yani organizasyonlarda, olimpiyatlarda yarışan e, sporcular, takımlar statüsünde.
Hı.
Dolayısıyla e, hani çok büyük bir heyecan aslında. E, on sekizinde dediğim gibi takımları da paylaştığımız zaman sizler de e, hani bu kadar beklememize değdiğini anlayacaksınız.
Evet.
Bizim organizasyon planımızdan çok kısa bahsetmek istiyorum sizlere. Özellikle yirmi bir Şubat'ta Pazar günü Girne Kapısı'nın olduğu alanda bisiklet festivaline tüm halkımızı davet ediyoruz. Herkes bisikletlerini alsın gelsin, bisikletleri olmayan e, alanda e, bisiklet e, şeyleri olacak. Hem satış noktası hem kiralama noktası hem bisiklet emanet noktaları olacak.
Çok güzel.
Dolayısıyla hani keyifli bir şey geçireceğiz. E, standların açılışı ve kayıt saat sekizde olacak yirmi bir Şubat'ta Girne Kapısı'nda. Daha sonrasında saat dokuz dokuz buçuk gibi e, önce yıldızlar, gençler, sonra masterlar kriteryum yarışı gerçekleştirilecek.
Hı hı.
Üçüncü etapımız bizim bir buçuk kilometrelik bir parkur. Girne Kapısı, e, Elçilik Meclis, Merkez Bankası, geri dönü Asal Şube ve e, Sedat Semavi Endüstri Meslek Lisesi'nin önünden bir buçuk kilometrelik bir parkurda uluslararası yarışçılar kırk tur koşacaklar. E, kırk tur e, sürecekler daha doğrusu bisikletlerini. Dolayısıyla muhteşem bir görsel şölen olmuş olacak. Ee, yaş kategorilerine göre çocuk ve halk sürüşleri de olacak. E, takımların imza töreni de olacak. Hareketli yaşama destek sürüşü de gerçekleştireceğiz. Protokolün ve halkın katılımıyla tüm yarışların ödül töreni de en son olarak gerçekleşecek. E, böyle çok keyifli. Hani hem işte yiyecek içecek standlarımız orada olacak.
E, hem doya doya hani bisikleti de e, keyifle bir şekilde bir Lefkoşa içerisinde sürebileceğimiz keyifli güzel bir etkinlik olacak.
Evet. Evet Hasan abi, katılacak mı?
E inşallah.
Olmazsa olmaz.
<laughs>
Evet.
Olmazsa olmaz.
Sen?
Ben giderim herhalde ya. Bizim oğlan da geliyor, çocuk da geliyor. Türkiye'de şimdi geliyor. Onu da götürürüm. Güzel olur.
Yaş kategorilerine göre çocuk sürüşleri de olacak.
Meraklanırlar. Hmm. Güzel de olur. Güzel, meraklanır.
Seni ayrı bir kategoride alacağız. Hep birlikte de olacağız.
He, devam var. Çünkü yok, o son gün festival şeklinde olacak dedi ya, o dikkatimi çekti.
Aynen. Ama evet, ama şey çok önemli dediğim gibi uluslararası takımların e, etabı, e, üçüncü etabı kırk e, tur atacaklar. Bir buçuk kilometre toplam altmış kilometreye denk gelmiş olacak. O inanılmaz bir görsel şölen, sürekli önümüzden geçiyor olacaklar.
Dönecekler. Çok güzel. Çok güzel. Çok e, memnun olduk bu bilgileri bizimle paylaştığınız için Faika Hanımcığım.
Fırsat verdiğiniz için ben teşekkür ederim Cem Beyciğim.
E, çok keyifli, çok hoş bir sohbet oldu değil mi Hasan Beyciğim?
Evet. Düşünüyoruz.
<laughs> Katılacağım.
Bisiklete nasıl intikal edebiliriz diyeceğim.
İzleyicilerimiz Evet. İzleyicilerimiz tüm detaylara, efendim bununla ilgili tüm detaylara e, Facebook'tan ulaşabilirler.
Evet.
Evet, Facebook'tan ulaşabilirler.
Ben
Ayrıca
ayrıca e, Cesur Yürekler bizimle birlikte bu projede daha öncesinde, daha önce gerçekleşmemiş ve ilk olarak gerçekleşecek bir projeye inandıkları için e, süre dar e, ama diğer kanal, e, iletişim kanallarımızdan biz sponsorlarımızı da duyurmaya devam edeceğiz.
hı, lütfen buyurun.
Dolayısıyla e, hani çok genel anlamda tüm sponsorlarımıza e, yarışın e, birinci Uluslararası Kuzey Kıbrıs Bisiklet Turu'nun e, Başbakanlık Spor Dairesi katkılarıyla gerçekleştirdiğini öncelikle belirtmiş olayım. Erülkü Süpermarket ana sponsorluğunda.
Hı hı. Çok güzel.
Ee, birçok e, sponsorumuz var çeşitli kategorilerde. E, hepsi birbirinden değerli bizler için. Çünkü daha öncesi hani böyle bir organizasyon yapılmamış, ilk olduğu için e, hani bunu bir görelim sonrasında destek verelim demedikleri maddi manevi desteklerini ortaya koydukları için tüm cesur yüreklere çok teşekkür ederim. Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın inanılmaz e, desteği var projeye.
Hı hı.
E, Polis Genel Müdürlüğü zaten e, çok yoğun bir çalışma içerisindeler bizim teknik, teknik ekibimizle birlikte.
Tabii yollar kapanacak, şu olacak, bu olacak.
E, evet yollar...
Eskort falan mı?
Evet, perdeleme yöntemiyle de kapanacak, e, güvenlik önlemleri de alınıyor. Çünkü uluslararası standartları burada sağlamak durumundayız.
Evet.
Yollar evet hani e, kısa süreli olarak kısmen kapanacak.
Kısmen.
O noktada halkımızın e, anlayışını rica ediyoruz. Her gün uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapmıyoruz. Dolayısıyla e, ancak kimsenin e, seyahat özgürlüğünü engellemek gibi bir şeyimiz yok. E, elimizden geldiğince hani yollar e, çok hızlı bir şekilde trafiğe açılarak ilerleyecek. Ama az ufak tefek böyle gecikmeler şeyler olduğu noktada e, tüm halkımızın anlayışını rica ediyoruz.
Evet, çok güzel.
E, ülkemiz için çok önemli olacak olan bu organizasyon için.
Şey dikkatimi çekti Hasan abi, sponsorlardan e, da öte medya sponsorları. Hemen hemen bütün medya, değil mi?
Evet, çok önemli.
Hemen hemen değil, hemen hemen hepsi.
Hemen hemen hepsi.
Hepsi e, sponsor, şey yani destek veriyor.
Aynen. Çok çok teşekkür ederim. Star Kıbrıs Medya Grubu da hem e, gazete hem televizyon ayağında bizlere destek verdi.
Evet, Star Kıbrıs'ta öyle. Evet, çok güzel.
Çok çok teşekkür ederim.
Evet.
E, aynı şekilde de belirttiğiniz gibi diğer medya kuruluşları da.
Haftanın şarkısına geçelim. Haftanın şarkısını biz e, <laughs> konuklarımızdan alıyoruz efendim. Sizin tercih ettiğiniz şarkıyı arkadaşlara bildirdik. Burada hiç film yapmayacağım.
Hı.
Aa, bu şarkı mı falan demeyeceğim. Siz seçtiniz zaten ama haftanın şarkısını siz anons edin.
Ne anons?
Değiştirmiyor muyuz?
E, bulamadım.
Bulamadım. Hani bisikletle ilgili bir şarkı varsa
Ha.
Hayır, şey var,
ya da
Ha, yok.
e, görüntüler var da e, ben tabii dinleyemedim de.
velosipedle ilgili onu devreye girelim dedim ama
E, onun için paylaşamadım
Evet.
o kadar da sürpriz olmasın izleyicilerimize.
Mustafa'yla. <laughs> Evet.
Ben yolda gelirken uyanmak için hani bağıra bağıra Adele'in e, Hello şarkısını söylüyordum.
Evet. Evet, tamam, onu da oradan devam edelim.
Oradan devam edelim. <laughs>
Arkadaşlar da hazırladı. Evet.
Çok
Hello.
Evet, onunla
<laughs> Günaydın.
günaydın, merhaba.
günaydın demiş olalım. Evet.
Herkese iyi hafta sonları diliyoruz.
Evet, iyi hafta sonu.
Bisikletli hafta sonu.
Evet, bisikletle artık e, barışın, bisikletle devam edin diyelim.
<laughs> Çok teşekkürler. Sürdükçe keşfedin.
Sürdükçe keşfedin.
I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything.
Bay bay.
They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet.
Hey, it's me. I was just calling to say I thought you were going to pick up.
There's such a difference between us and a million miles.
I don't. It's nothing important. I just wanted to say hi. And I don't. I don't know why I was calling. I just thought I better Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done.
Stop, stop.
But when I call, you never seem to be home.
Man's men here, okay?
Hello from the outside.
Because
At least I can say that I've tried
it's
to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter.
Wait. The time that
It clearly doesn't tear you apart
Anymore. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you will. Did you ever make it out of that town where nothing ever happened?
Şirketler Grubu ve Ermataş Limited'in sunduğu Bakış Açısı sona erdi.
Biraz farklı, biraz meraklı, o benim bir yenim. Biraz aşık, biraz çılgın, o benim bir yenim. O benim. Bazen sade, bazen canlı, o benim bir yenim. O benim bir yenim, bir yenim.
Artık haberlere bakış açınız değişecek. Hangi gazete hangi haberi manşetine neden taşıdı? Hangi haber doğru, hangi haber yanlış? Günün gerçek gündemi aslında ne? Günün ilk saatlerinde günün ilk yorumları Hasan Erçakıca ve Cem Kar'la Bakış Açısı'nda. Bakış Açısı hafta içi her gün yedi kırk beşte Ada T V'de.